Anne, anne, anne.
Bak bak kapıya gitmiş bir tanesi.
Ne?
Annesini arıyor annesini. Gel kızım gel. Gel annem gel gel gel. Kanatlarını açıyor bak.
Uçacağız diyor.
Ayağa kayıyor ayağı. Tülenmiş değil mi?
Evet.
Annesine bak bak annesiyle çıkmak istiyor annesinin arkasında. Bak bunlar da burada burada kardeşlerine. Bak. Görünmüyor mu? Üç tanesi burada bak.
Kardeşleri görüyor.
Bir tanesi en altlarında küçükleri. Bak o da öbürü annesini annesiyle gideceğim diye şey yapıyor. Önce çıkıyor. Gel kızım gel. Gel yavrum gel annem gel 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 gel. Gel annem gel. Dön dön gel. Gel annem dön gel. Aferin benim kızım aferin benim oğluma gel. Kardeşlerin yanına geldi. Bak. Kardeşlerin yanına geldi o da. Kafasına bak kafasına. Yavrumun kafasına bak siyahlı gelen. Siyah beyaz olacak bunlar.
Sen be!
Baksana. Siyah beyaz oldular.
Tüyü kuyruğu bir.
Bak hepsi, hepsi de aynısı olacak herhalde bak. Hepsi de siyah beyaz olacak herhalde.
Anam anam anam.